Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabe-i kiramın hayatında nasıl yer aldığına bakmaya devam edelim. Şöyle bir olay geçiyor. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabe-i kiramdan birisi geliyor ve diyor ki: Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Peygamber Efendimiz ona cevap vermedi. Namazını kıldıktan sonra kıyametin kopmasıyla ilgili soru soran kişi nerede diye sorar. O kimse benim ya Resulallah der. Resulullah ona kıyamet için ne hazırladın diye sorar. Adam fazla bir namazım, ibadetim, hazırlığım yoktur. Ben Allah'ı ve Resulünü çok seviyorum. Fakat çok fazla ibadetim, hani işte gece namazlarım, fazladan tuttuğum oruçlarım yok. Farzları yerine getiririm ama Allah ve Resulünü de çok severim der. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen de orada beraber olacaksın diye buyurur. Hadisi rivayet eden sahabi der ki, Müslümanların Müslüman olmaları dışında bu söze sevindikleri kadar başka hiçbir şeye sevindiklerini görmedim. Yani Peygamber Efendimiz'i sevdikleri için cennette de Peygamber Efendimiz'le birlikte olacaklarının müjdesini Peygamber Efendimiz'den aldıklarından dolayı sahabe büyük bir mutluluk yaşamıştı. Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre Allah'ı seviyorsak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de sevmeli, ona tabi olmalı, onun örnek davranışlarını kendimize örnek davranış olarak almalı, sünnetine uymalıyız. Böyle yaparsak Peygamberimizi böyle her şeyden daha fazla seversek Rabbimiz de bizi sever ve günahlarımızın bağışlanmasına sebep olur. Sahabe-i kiram bunun bilincindeydi. Söz ve davranışlarında hep onu örnek almış, bu bilinçle o şekilde yaşamıştır. Onlar Resulullah'ı çok seviyorlar, hep onun yanında, yakınında olmak istiyorlardı. Sahabiler Resulullah'ı o kadar çok seviyorlardı ki, Peygamberimiz abdest alacağı zaman ona su vermek için birbirleriyle yarışıyorlardı. Ona abdest suyunda yardımcı olmak için adeta yarış halindeydiler. Peygamber Efendimiz bir şey emir verince, bir şey isteyince, rica ettiğinde onu yerine getirmek için birbirleriyle yarışıyorlardı. O konuşunca hepsi sesini keser, kısar ve Peygamber Efendimiz'i dinlerdi. Sahabiler Resulullah ile konuşurken anam babam sana feda olsun ya Resulallah diye söze başlar. Hep o şekilde hitap eder. Böylece ona olan sevgilerini, saygı ve bağlılıklarını ifade ederlerdi.